Yani bir sürü ilaç içiyorum, bir sürü doktora gittim, 100 seans fizik tedavi oldum ama hala sırtım ağrıyor. Onun sebebi tamamen yanlış nefesimiz olma ihtimali büyük. Merhaba, Dr Duygu Kurtuluş ben. Ağrısız Yaşam Rehberi'ne hoş geldiniz. Sırtımızın ağrıları aslında bir hastalıktan olmayabilir. Tamamen yanlış nefes aldığımız için sırtımız ağrıyor olabilir. Birazcık nefesten, doğru nefesten ve nefes almanın tek hayatta kalmak için değil, ağrısız yaşamak için de ne kadar önemli olduğundan bahsetmek istiyorum bugün. Aslında bizim bir ana nefes alma kasımız var. Bu diyafram. Diyafram kasımız göğüs kafesimizde karın boşluğumuz arasında kocaman bir kas ve bizim karın içi basıncımızı ve göğüs içi basıncımızı ayarlıyor. Bir balon gibi aşağıdan çekerek solunumu, oksijeni içerimize almamızı sağlıyor ve aynı şekilde yukarı iterek de dışarı vermemizi sağlıyor. Bizim ana nefes alıp verme kasımız, solunum kasımız. Biz eğer diyaframımızı doğru kullanmıyorsak bu sefer yardımcı kaslarımız devreye giriyor. Bunlar ne? Sırt kaslarımız, kaburgalarımız arasındaki kaslar, birçok kasımız. Ve biz ana kocaman bir kasla çalışmayıp o minik kaslara yaptığı işin üstünde yük bindirirsek bu sefer sürekli bir sırt ağrımız oluyor. Yani sırt ağrımızın sebebi aslında tamamen yanlış nefes almamız olabilir. Peki bunu nasıl test edebiliriz? Çok basit bir yöntem var aslında. Elimizi karnımıza, bir elimizi de göğüs kafesimize koyalım. Burada ben mikrofonları avuçlarsam <laughs> biraz sesler çıkabilir. Normal nefes alıp verelim. Neresi hareket ediyor? Omuzlarımız mı hareket ediyor? Benim şu anda omuzlarım hareket ediyor. Yani ben bile diyafram solunumu yapmıyorum şu anda. Zaten sırtımda ağrıyordu bayağıdır. <laughs> Şimdi bunu tamamen değiştirelim. Böyle kocaman 360 derece böyle bütün karnımızı şişirecek kadar bir nefes alalım <laughs> ve tutalım. Bu karnımızı, belimizi, sırtımızın yanlarındaki kasların şiştiğini hissedelim. Karın içi basıncı. Diyafram solunumu böyle bir şey. Ve bu doğru solunumu neden yapamıyoruz? Karın içi basıncımızın artması, bir sürü stres, küçük küçük nefes almalar, yeterince akciğerimizi doldurmamamız birçok sebepten oluyor. Ve biz doğru solunumla sırt ağrılarımızın birçok şeyin önüne geçebiliriz. Hatta karın solunumu, doğru nefes bizi psikolojik olarak da daha sakin, mindfulness yeni kelimelerden kullanayım <laughs> istedim, hissetmemize sebep olabilir. Daha düzgün kan akışını sağlamak için de doğru nefes almamız gerekiyor. O karın içi basınçta göğüs içi basıncı dengede tutan diyafram kasımızı ne kadar iyi kullanırsak o kadar daha sakin, o kadar daha ağrısız, o kadar daha iyi bir kardiyovasküler dolaşıma da neden oluyoruz. Bence diyaframımıza bir şans vermeliyiz.
Peki hocam, diyaframı nasıl güçlendirebiliriz?
Kocaman kahkahalar atabiliriz. Çocuklarımıza balonlar şişirebiliriz. Her gün 5 dakikamızı ayırıp derin nefes alabiliriz. Aslında uykuya dalmadan bu nefes egzersizi bizim daha rahat uykuya dalmamızı sağlar yatağa yattığımızda. Hani birkaç dakikamızı diyaframıza ayıralım. Ama diyafram genelde eğlenceli şeylerle güçleniyor. Ne kadar eğlenceli aktivite yaparsak o kadar güçlü diyaframımız oluyor. Kahkaha atmak gibi. Herkese ağrısız yaşam diliyorum. Bol kahkahalar, sağlıkla kalın. Yorumlarda nasıl nefes aldığınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim.